Üniversitemiz İnşaat Mühendisliği öğretim üyesi Profesör Doktor Nimet Uzal Hocam.
Abdullah Gül Üniversitesi.
Törene başlıyoruz. Buyurun.
En iyi yatırımdır eğitim. Bir ülkenin geleceğine yatırım yapmak istiyorsanız ne yoldur, ne başka şeydir, ne yani hangi sektör olursa olsun bir kenara bırakın, önce eğitim gelir. Eğitime yapılan yatırım, eğitime verilen öncelik bir ülkenin geleceğine verilen öncelik demektir. Nitelikli insan yetiştirmek, vasıflı insan yetiştirmek, ta anaokulundan üniversiteye kadar en önem verilecek, en önemli yatırım bu alanda yapılandır. Öyle ülkeler vardır ki çok büyük tabii zenginlikleri vardır. Ama onların nitelikli nüfusu olmadığı için çok fazla bir şey ifade etmez. Ama bildiğimiz öyle küçük ülkeler var ki çok nitelikli, vasıflı, eğitimli nüfusları var. O ülkelerin ağırlığı, etkisi hem insanlığa hem dünyaya çok farklı. Türkiye bu yolda şüphesiz ki hızlı bir şekilde ilerliyor. İnanıyorum ki herkes bunun farkına giderek varıyor. Ama bazı alarm zilleri de çalıyor. İşte üniversiteye giriş imtihanının neticeleri dün açıklandı. Hep beraber gördük. Eğitimciler analiz ediyorlar. Baktığımızda hiç iç açıcı bir durum yok. Ortalamaya baktığımızda durumun çok iyi olmadığını eğitimciler ciddi ciddi yazmaya başladılar. En öncelikli konu bu. Herkes. Şirketler için de böyle. Bir ülke için de böyle. Bütün buna beşeri sermaye diyoruz. Beşeri sermayesi güçlü olan ülke problemlerini kolay açar. Yolunu kolay bulur. İnsanlarını mutlu eder. Demokrasisi ona göre daha güçlü gelişir. Hukuku ona göre güçlü gelişir. Dolayısıyla ekonomisi onu takip eder zaten. Ekonomisi de güçlü olur. İçeride, dışarıda itibarı çok olur. Onun için hiç ihmal etmememiz gereken şey bu. Şunun tekrar altını çiziyorum. İyi eğitim için iyi öğretmen gerekir. Anaokulunda da, ilkokulda da, Lisede de üniversitede. İyi öğretmen yetiştirmek için yine her türlü fedakarlığı yapmak lazım. Çocuklarımızı teslim ediyoruz onlara. Onlar şekil veriyorlar. Geleceğe şekil veriyorlar. Dolayısıyla her şeyin başı öğretenler. Tekrar edeceğim her zaman söylediğim bir sözü, bir barakada iyi öğretmenlerle eğitim yaparsınız, çok iyi başarılar elde edersiniz. Ama bir sarayda iyi öğretmen olmayanlarla, iyi eğitim, iyi öğretim üyeleri olmayanlarla eğitim yaparsınız, çocuklar sadece yıllarını tüketirler. Çok şükür bütün illerimize üniversite götürdük. Yani hükümetlerimiz bunları yaptı. Her ilde üniversite var şimdi. Ama iyi üniversitelerin sayısını çoğaltmak lazım. Üniversitelerde bir vasatlaşma görüyorum yüksek öğrenimde. Eminim ki Yükseköğretim Kurumu bunları hep inceliyordur ama bunun üstüne çok durmaları Türk üniversitelerin geleceğiyle ilgili yapacakları en iyi iş olacaktır.